90+7 EKSTRA ile sezonun son programında karşınızdayız. Bu hafta profesyonel liglerde maçlar yoktu. O yüzden Serik Spor, Kepez Spor ve diğer bölge takımlarının maçları olmadığı için direkt amatörlere biraz daha fazla yer verebileceğiz. Hocam bölgesel amatör ligde Manavgat Belediyespor liderliğini sürdürüyor. Bu hafta Osmanlı Spor'u 3-1 mağlup etti. Eskişehirspor en yakın takipçisi Mezitli Spor 6-0 yenmesine rağmen bir gol averajıyla 2024'ü lider tamamladı. Bu grupta <clears throat> mücadele eden Kumluca Belediyespor ve Kaşkınık Spor'da haftayı birer puanla kapattılar. Tabi bu maçlarla ilgili detaylar hocamızda var. Abdullah Hocam, Bal'dan başlayalım. Manavgat'ın liderliği var. Kumluca ve Kaş'ın beraberlik birer puanları var ki Kaş'ın aldığı sonuçlar dikkat çekici. Çok sıkıntılı bir sezon geçiriyor. Sahadan çekilip hükmen mağlubiyet var. 3 puan silinmesine rağmen biraz zorlasa zirveye oynayabilirmiş demek ki.
Evet.
İyi takım kurmuşlar. Bal'dan başlarsak nasıl bir hafta geçti hocam geride?
Şöyle, bu hafta hava muhalefeti her şeyin üstünde bir zorluk çıkardı.
Genel amatörlerle ilgili.
Bütün. Yani Gazipaşa'dan tutun, Korkuteli Elmalı, Kaş, merkez sahalar olmak üzere bütün sahalar olağanüstü yara aldı ve maçlara elverişsiz hale geldi ve suyun bolluğundan, zeminin ağırlığından, hava muhalefetinin devam edişinden maçlarda oynanmadı. Bu içer.
Ne kadar maç oynamalı hocam?
Vallahi <laughs> 31 maç bu hafta saygıdeğer il futbol temsilciliğimiz, saygıdeğer saha komiserleri başkanlığımız ve hakem camiasından aldığım bilgiyle ve Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzdan aldığım bilgiyle konuşuyorum. 31 maçın tehir edilmesi
Bu yaklaşık yarısı.
tabii yani yarısından birazcık az.
Toplam amatörlerin. Evet.
Yani eğer 70-80 maçın üstüne çıkıyorsak bayağı bir sayı.
Ama
Ama oynanan maçlar var tabii ki oynandı. Hava muhalefetinin bugünlerden sonra da devam edebileceğini düşünüyoruz.
evet.
Dileriz. Her şeye rağmen ben maç sonrası gittim Zeytinköy'e. Sahaları onarmaya çalışan, sahanın bakımını yapmaya çalışan görevli arkadaşlarımın fedakarlıklarını da gördüm. Gerçekten uğradım. Sevindirici bir boyut. Hem koruyorsunuz, kolluyorsunuz sahalarınızı hem de maçlara hazır hale getiriyorsunuz. Gerçekten fevkalade yağış aldı bölge. Bal Ligi'nde ilk yarı bitti. 6. grupta. Deplasmanda Osmanlı 1453'ü 3-0 yenen Manavgat Belediye liderliği bırakmadı. Eskişehirspor Mezitli 33'e 6-0'la galip geldi. Kumluca Belediye Keçiborlu'yla evinde berabere kaldı. Kaşkılık Ligin en güçlü takımlarından diyebileceğim Konya Ereğli ile evinde 2-2 beraberlikle sonuçlandırdı maçını. Homurlu 1951 Akşehir maçı da 3-1'lik sonuçla Akşehir lehine bitti. Manavgat'ın 13 maçta 33, Eskişehirspor'un 13 maçta 33, Konya Ereğli'nin 13 maçta 27, Akşehir'in de 13 maçta 24 puanı var. 24 puanı var. Bu ligin bu dörtlü arasında kıran kırana geçeceğini hissediyorum, görüyorum da. Eskişehirspor'un avantajı ne olabilir? Çok üst seviyede bir tutkulu taraftar karşısında maçı oynuyor. Anlatmıştık işte 30 bin taraftarla Manavgat maçını oynuyorsunuz. Ama her zaman yine Manavgat'a orada güveniyoruz. Güçlü kadrosuyla iyi işler çıkardı.
İkinci yarıda Eskişehir Manavgat'a gelecek.
Tabii ki ev sahibi takım Manavgat olacak. Kaşkınık -3'üne yansın. Hep söyleyeceğim. Hiç o hali yaşamamalıydı. Madem bu lige katıldınız, o maçı da beyefendi gibi oynamalıydınız. 16 puanı var. Keçiborlu 9. sırada 16 puanı var. Kumluca Belediye'nin de 13 puanı var. Kumluca sanki bu sene birazcık bu ligden uzaklaşma sevdasında. 26 Ocak'ta başlayacak ligler. Eskişehirspor, Kumluca Belediye, Kaşkınık, Manavgat Belediye maçları var. Yani bizi temsil eden <laughs> takımların tamamı sahne alacaklar.
Diğer maçlar bu.
Evet. 7. grupta hani hep bir çıkış beklediğimiz Bucak Belediye, Oğuzhan Spor, Yeşil Çivril deplasmanındaydı. Geçen hafta da söylemiştim. Yeşil Çivril'in hocası Tuğrul Metin sonrası Sait Taş Hoca. O da zirveye tutunabilme savaşı veriyor Yeşil Çivril. Denizli İdman Yurdu'nun lider olduğu 32 puanla, Torbalı'nın 30 puanla ikinci olduğu, İzmirspor'un da 29 puanla ilk yarıyı üçüncü bitirdiği ligde Bucak Belediye Oğuzhan Spor 18 puanda ve o da ikinci yarının başlangıç maçını Yatağan deplasmanında oynayarak geçirecek. Bal'da bir takımımızın çıkmasını çok arzuluyorum.
3. Lig'de.
Yani güçlü bir, tabii 3. lige çıkmasını çok arzuluyorum. Çünkü artık Serik'le, Kestel'le, Kepez'le ciddi bir mücadele envanteri bulunduruyor elinizde bölgemiz.
Ki Kestel'le Kepez Lig'de kalma yolunda büyük avantaj sahipler. Seneye de varlar yani.
İnşallah bu böyle devam ederse, hele bir de Manavgat'ın dahil olması halinde bence daha bir laboratuvar amaçlı alt kadrolarımız oluşur ki
Tabii serinin de birinciliğe çıkma ihtimali yüksek.
fevkalade olsun, fazlası yaşansın. İstiyorum bu bağlamda takım sayılarımız çoğalsın. Çünkü Afyon'un bölgeden gideceğinin umudu herkeste hakim artık.
Evet.
Isparta Spor'da istikrarlı bir şablon yakalayabilme gayretinde.
Süper Amatör Lig'de Finike Belediye Çakallılı takımını 4-1 yendi. Muratpaşa Varsak maçı yağış nedeniyle oynanmadı. Başkent Aksesuar Merkez maçıyla Başkent Aksesuar Kemer 2020 Korkuteli Belediye maçları oynanmadı. Özür dilerim. Başkent Aksesuar Merkez Talya maçıyla Başkent Aksesuar Kemer 2020 Korkuteli Belediye maçları oynanmadı. Başkent Aksesuar'a müteşekkirim. Takımları destekleyen konumda fevkalade katkı sunuyor. Harun kardeşim sevdiğimiz bir dost. Bu bağlamda evet, fevkalade bir üretkenlik içerisinde takımlara bir topun, bir formanın alınması bile gerçekten onur verici bir şey.
Harun Çoban.
Ben kardeşimizi kutluyorum. Beymelek Belediye Gazi Paşa maçı bugün köşenizde de yer aldı.
Haftanın maçıydı.
Fevkalade bir maç. 2-2 bitti. Son dakikalarda Beymelek evinde beraberliği kurtarabildi. Ve Kemer Belediye Kaş Belediye maçında 3-0 hükmen Kemer Belediye kazandı.
Tabii Beymelek berabere kaldığı için Korkuteli maçı ertelemeyip kazansaydı liderdi galiba.
Şu anda Korkuteli Belediye ile Kemer Beymelek Belediye arasında 28-25 olmak üzere 3 puan var. Arada Gazipaşa takımında 27 puan var. Korkuteli kazansaydı evet zirveye ortaktı.
Zirveye ortaktı.
Aynı puanda olacaklardı. Finike Belediye'nin de 25 puanı var grupta. Yani sıralama Beymelek Belediye, Gazipaşa Belediye, Korkuteli Belediye ve Finike Belediye olmak üzere 4 belediye takımının yarışması şeklinde ligi gideceğini tahmin ediyoruz. Samet Özcan 1. Amatör Küme'de Doğu Merkez grubunda da Kadriye 1966 Serik Cumalı maçını Kadriye 3-0 kaybetti çünkü liglere çıkmıyor. Ve Demirtaş Belediye Cantaş Kargıcak maçı oynanamadı. Gazipaşa Koru takımı geçen haftanın yaralısı her bakımdan olaylı maça maalesef iştirakçı olarak katılan Antalya Özgürlüğü'nün cezalı oyuncuları münasebetiyle, fazla olması münasebetiyle 4-2 Gazipaşa'nın üstünlüğüyle sona erdi. 1971 Avsallar Spor Kulübü ile Antalya Kundu maçı da oynanamayan maçlar arasında. Payaklar, Konaklı, Mahmutlar maçı 1-1 berabere bitti. Bu da geçtiğimiz hafta büyük bir skorla mağlup olan Mahmutların, Payallar Konaklı'nın da burada galip geldiği Antalya Özgürlük maçını düşünürseniz birazcık etkileyici bir skordu. 1-1 berabere bitişi. Payallar Konaklı'nın liderliği, Antalya Özgürlüğü'nün de ikinciliği söz konusu. Bakalım neler getirecek bu grupta diğer haftalar. Samet ve son haftalara girildikçe daha da şerbetlenecek diye düşünüyorum. Antalya 2003'ün Yeşildemre'ye 1-4 mağlup olduğu, Antalya 07'nin Toptaş'la 0-0 berabere kaldı. Lara Futbol 1923 Kaş maçında Kaş takımının Ezici üstünlüğü 11-2 skorla Lara'yı yenmesi, Serik Esnaf Demre maçının oynanamaması, Elmalı Belediye ve Antalya 1860 Spor Kulübü maçlarının oynanamaması son 3 haftaya girilen ligde daha çok sıkıntılı sonuçları alanların ligde lig zirvesinden uzaklaşacağının delili olarak görünüyor. Demre Belediye 38 puanla birinci, Serik Esnaf 36 puanla ikinci, 1923 Kaş 31 puanla üçüncü.
Hocam bu ligle ilgili sezon başı demiştik ki ligden çekilecek takım lige katılmasın demiştik.
İyi ki vurguladınız.
Ama Doğu merkezde Kadriye, Batı merkezde Kaş belediye takımları yine çekildiler.
Evet.
Ya bunun önüne geçmek mümkün değil mi? Şimdi bu takımlar maç yapması gereken takımlar haftayı boş geçirecekler. Maç ritimlerini kaybedecekler. Ligin dengesi alt üst olacak komple. Bu ligden çekilen takımların çözümü yok mu hocam?
Vallahi şöyle hem teşvik ediyorsunuz, amatör kulüpler çoğalsın, çocuklarımız daha fazla, gençlerimiz daha çok futbol oynasın amaçlısınız. Ya bir de taahhüt veriyorsunuz sezon başında. Bu lige katılıyorum diyorsunuz.
Katılıyorum diyorsun.
Sonra da 3-5 maç geçiyor, ben ekonomiye teslim oldum diyorsunuz.
3 maç sonra vazgeç.
Sporcuların oyuncağı oldum diyorsunuz. Ya da destek bulamadım diyorsunuz ve ayrılıyorsunuz. Bunların adı yanlış. Yani Süper Amatör Lig'de bugün Kaş Belediye takımının ligden çekilişi çok çirkin bir şey. Her hafta görüyoruz oynanmayan maç olarak. Keza Serik Cumalı'nın Kadriye takımıyla Samet Özcan Doğu Merkez grubunda oynanması gereken maçı haftalardır işte Kadriye'nin ligden çekilmesi nedeniyle 3-0 hükmen tescil ediliyor. Bunlar hepimizi üzen skorlar.
Diğer takımlara zarar veriyor.
Zarar veriyor. Siz bir konsantrasyon içerisindesiniz. Kendinizi ne olursa olsun 20 maç oynamaya endeksli hale getiriyorsunuz. Sizin bir yarı, bir ilk yarı, bir ikinci yarı, iki tane maçınız tabeladan çıkarılıyor.
Bay geçiyor.
Çok çirkin. Yani ya katılmayın ya da katıldıysanız yolunuza adam gibi devam edin.
Bunu her yıl yaşıyoruz çünkü. Her yıl oluyor bu.
Bunun taahhütleri var. Taahhütlere karşı cezalandırma adı altındaki müeyyideler de var. Uygulanıyor mu diye soruyorsak evet, yasalar çerçevesinde, talimatlar çerçevesinde uygulanıyor. Üzücü olanı söylüyorum. Ya kulüp kurdunuz. Yaşatmak arzusundasınız.
O kadar geneli topladınız.
Tabii tabii. Fevkalade de reklamınız oldu. Seviliyorsunuz bölgede de ama ligden çekiliyorsunuz. Hiç hoş bir durum değil.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Hiç hoş bir durum değil. Evet, Çınar Çelebi adına, evladımız adına düzenlenen ligde de ikinci yarı başlıyor.
U18 liginde Manavgat Belediye'nin liderliği, Kepez Spor FK'nın da ikinciliği, ikisi de 30 puanda. Antalya Büyükşehir'inde belediye olarak 3. Antalya Büyükşehir Belediye olarak da 11 maçta 25 puanla üçüncülüğü söz konusu. Çok güzel ve çok istikrarlı bir şablonla bu yarışın birbirleriyle iyi mücadele eden takımlar arasında geçeceğini düşünüyorum. Manavgat Kepez maçının önemli olduğunu görebiliyorum. Antalya Büyükşehir'inde bu araya girebilme adına büyük gayret sarf edeceğini düşünüyorum. 16 ligi devam etmekte, 14 ligi devam etmekte. 2024 yılını güzel bitirdiler. Ve gerçekten mücadeleci oyunlar var. Son haftalarda sarı kartlar, kırmızı kartlar bol oluyor. Birazcık gürültü patırtı da yaşayabiliyoruz ama en büyük üzüntüm 12 yaş liginde bir lig değil, bir şenlik olarak düzenlenen bu liglerin maalesef anneler babalar tarafından, yani seyirci geçinen insanlar tarafından katledildiğini görüyorum.
Karnaval.
Çocuklarına karşı kötü örnekler, hakemleri çok taciz ediyorlar. Bağışlayın, saha görevlilerinin her biri hırpalanıyorlar bu insanları seyrederken. Yakışıksız ifadeler, çirkin davranışlar, hoş olmayan konuşmalar ve çok bilmişlikler. Ya bir anne ofsaytı hakemden iyi bilebiliyor. Bir baba kabadayılığıyla hakemden iyi görüntü verebiliyor. Güçlü, hakaretamiz ifadeleriyle.
Çocuğu Messi ama hakem engel oluyor.
Evet, maalesef anne baba bu. Damlayan da çocuk. Çok özür diliyorum. Aynı kabiliyette davranışlar sergileyebiliyor. 12 yaşın evladı yani küfrü ağzına yakıştırabiliyor. Kaba oyunculuğu, çirkin hareketleri kendine yakıştırabiliyor. Ben bunlardan uzaklaşılmasından yana olduğumuzu hep beyan ediyoruz ve söylüyoruz ki biz böyle gelişemeyiz. Geçen gün arkadaşlarım 12 ligleriyle ilgili çeteleler tutuyor.
Evet.
Diyorlar ki bir karma düzenleyelim. Bu çocukları geleceğe taşıyalım. Yani seçme mahiyetli yıldızlar atalım çocuklara. Bunları toplayalım, bir yerlere taşıyalım. Bu çok güzel bir şey ama maalesef teknik adamlarımız bu ligin puan cetvelini yapıyorlar. Oyuncunun yetişmesiyle alakalı şeyleri yok. Teknik adamlarımız bu ligin gol kralını çıkarmaya çalışıyorlar. Ben şampiyonum diyorlar, bu ligin şampiyonu yok. Üzülerek söylüyorum. Bu ligler bitecek, anıları kalacak. Biz istiyoruz ki dostlarımızla, spor envanterini biriktiren kardeşlerimizle bu çocukları alalım, yukarıya kadar taşıyabildiğimiz pilot uygulamaları iyi yaşatan kulüplere Lanse edelim, oturtalım. Ama burada bir çirkin yarışmacılık var. Hiç hoşuma gitmeyen. Yani 12 yaşın yarışmacılığı olsa ne oldu, olmasa ne oldu, hiçbir şey yok. Ama söylüyorum, bu lig bitecek, şimdi 11 yaş ligi başlayacak.
Aynı oraya
Yine aynı olayları yaşamaya başlayacağız. Üzülüyorum. Ne puan cetveli yapılmalı, ne gol kralı adı yazılmalı. Bu çirkinlikten ne de şampiyonluk olarak birileri nasip almalı.
şampiyon olmalı.
13, 15, 17 liglerinde kura çekilişleri gerçekleşecek. İnşallah fevkalade koşullar içerisinde bu yarışmalar çocuğumuzu yetiştirme bağlamında sporcu evlatlarımıza hem zeki çevik olmayı sunmak anlamında hem de ahlaklı bireyler olarak yollarına devam etmesi anlamında yol vermeyi bizlere nasip etsin. Tabii ki birçok destek görüyorum. Sizler de biraz sonra aynı ifade. Tesisi yaşatmaya çalışan insanları gördüm. İlçe müdürlüğünde, semt sahalarında. Gerçekten her sahanın hazırlanışı bile bir külfet.
Tabii ki.
Ve bu külfetten de yorulan insanları hiç değilse mutlu uğurlayın. Tesisi korumuş, kollamış insanlar kavgaya ayırmaya geliyorlar. Bunlar olmamalı.
Çocukların spor yapması için herkes üzerine düşeni yapması gerekiyor. ASKF Başkanı Metin Bulut'un bir mesajı var hocam.
Evet.
Muratpaşa sınırları içerisindeki bütün amatör kulüplere destek veren Ümit Uysal Başkan'a teşekkür ederim diye mesaj göndermiş. Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal ilçe sınırlarındaki bütün amatör kulüplere maddi destek sağlamış. Bunu her ilçe belediye başkanı kendi ilçesine yapsa Antalya'da spor bir yerlere gelir herhalde.
Kepez dokunsa, Konyaaltı dokunsa, Büyükşehir dokunsa, Aksu'dan
Gazipaşa'ya kadar.
Gazipaşa'ya kadar her müessese, kurum birazcık şöyle katkı sağlasa güzelleşmez miyiz? Geçtiğimiz program buradan çıktım, yürüyerek indim Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na. Geçerken de inanın uğramamıştım hiç. Hep çalışma olduğunu görüyordum. İHATA inşaat alanı olduğunu gösteren çerçevelerle kaplıydı. Biraz sonra inşallah görselinde de göreceğiz. Yani, ismi önemli değil. Şahsı yaşatmak adına isim konuldu. Antalya'ya hizmet vermiş bir siyaset adamının ismi. Ama samimiyetle söylüyorum, Murat Paşa'nın belki de böyle bir çukur, bir daracık alana sığdırdığı spor alanını gördüm. Gözlerim yaşardı. Dakikalarca fotoğrafını çektim. Dakikalarca etrafında gezindim. Bir yeşil alan gördüm, bir kapalı alan gördüm. Yani inilen bir rampa gördüm. Yemyeşil donatılmış bir kenar bandı gördüm. Ve içinde de yine veciz atamızın sözünü gördüm. Sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklı olmasını dileyen, isteyen Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü gördüm. Biz bu tesisleri de çoğaltmalıyız. Bu yardımları da bir top alabilirler, bir ayakkabı alabilirler, bir forma alabilirler. Sunmalıyız ki insanları, kulüpleri, yönetenleri rahatlatmalıyız. Duygulandığım için bu ifadeleri de size aktarmak zorunda kaldım. Teşekkür ederim.
Hocam geçen hafta bahsetmiştik, iki olaylı maç vardı. 11 futbolcu kırmızı kart görmüştü. Bu futbolculara üçer maç ceza verildi. Bir antrenöre 120 gün hak mahrumiyeti cezası verildi. 90 gün hak mahrumiyeti cezası verilen bir yönetici var. Enteresan, amatör maçlarda bunlar nasıl oluyor? İnsanlar yaralanıyor. Hocam antrenörün 120 gün ceza alması 4 ay demek. Bu normal mi sizce? Bu antrenörle ilgili lisansı, diploması gözden geçirilmesi gerekmiyor mu?
Üzülerek söylüyorum. Tabii ki
Özgürlük maçında, özgürlük insan yapar.
bu tür cezalar ağır cezalar. Daha ağırlarını da gördük mü? Gördük. Şimdi madem
Gerekçe şu hocam, lafınızı kesiyorum. Olayları başlatan isim olduğu gerekçesiyle bu ceza veriliyor. O büyük olayların olduğu olayları başlatan kişi antrenörmüş.
evet, Türkiye Futbol Antrenörlerinin Derneği'nin müeyyideleri içerisinde ya da uygulamaları içerisinde yüz kızartıcı olmadığı takdirde disiplin cezaları verilemiyor. Ama Futbol Federasyonu talimatlarına uygun olarak disiplin kurulları ki tahkim kuruluna kadar giden bir yolu var, cezalar verebiliyor.
Hı hı.
Ben üzülerek söylüyorum. Bu tarafı zaten yaşananlar oluyor. Ama şimdi bir ağabey olarak alın karşınıza teknik adamı. Neden bunlar arkadaşım diye sorun. O kadar yüzsüzleşiyoruz ki. Hakemi bir görseydin. Saha ağırdı zaten, yağmur gözümü kapattı. Rüzgar toz kaçırdı.
Benim hatam yok yani.
Hiç hataları yok. Sen biliyor musun rakip hocanın ne söylediğini? Rakip oyuncunun bana el hareketi yaptığını? Ya kardeşim, mazereti bırakın. Hepimiz teknik adamlık yaptık. Hepimiz uyarılar almışızdır. Uyarılar almışızdır. Hocam kulübenize oturur musunuz demiştir hakem. Gerçekten yaşamışımdır da. Affedersiniz deyip geçmişimdir. Gidip taciz boyutunda. Hele hele hakeme, hele hele kulübeye, karşı kulübeye. Hakaret ya da fiili saldırı ne demektir ya? Ve ben bunları dile getirdiğiniz zaman da adamların yoğurttan çıkma ak kaşık misali, ben ne yaptım ki esas sahada olanları bir görseydiniz deyip savunma mekanizması çalıştıklarını görüyorum ki Olağanüstü acı, olağanüstü hicap verici.
Ki başlattığı olaylardan sonra oyuncuları cezaya aldı, oyuncularını bu hafta yenildiler. Zararı kim gördü?
Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği'ne de bir görev düşüyor. Hepsi değerli arkadaşım, kardeşim. Gerekiyorsa bütün taban birlikleriyle kulüp yöneticisinin, sporcusunun, antrenörünün bulunduğu, herkesin sporcuların da davet edildiği briefingler sunulmalı. Yani sporun erdemlerinden uzaklaşmamalıyız diye uyarılarda bulunmalı.
Evet, ismini söylemeyelim. Değişebilir, ceza inebilir, çıkabilir. Ancak bir antrenöre yakışmayan bir davranış ve ceza şekli.
Kesinlikle tartışmam. Yani bir de kulüp bedel ödüyor ve örnek teşkil ediyor.
En büyük zararı kulübü gördü.
Önümüzdeki haftada bir diğer havari çıkıyor, işin çirkinleşmesine neden olacak davranışlarda bulunuyor.
Bunlara gerek yok.
2024'te kalsın Sayın Yavaşlar.
Hocam burada bitirelim programı o zaman.
Bitirelim.
2025'te bunlardan hiç bahsetmeyelim.
İnşallah.
Dileğiyle bitirelim. Efendim seneye görüşmek üzere. Bu espri yaptıktan sonra hoşçakalın.